Değerli izleyenler, denizdeki gezimize AYAZKÖY ile devam ediyoruz. AYAZKÖY'ü bir orman köyü ve geçmişinde hayvancılık destekleriyle kalkınmasını gerçekleştirmiş ve şu anda ekonomik gelirinin büyük bir kısmını büyükbaş hayvancılık üzerinden sağlayan bir köy. Yanımızda köyümüzün muhtarı, Ayazköy'ün muhtarı İbrahim Çağlayan bulunmakta. İbrahim Bey, öncelikle bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi burada bir orman köyü, geçimini temelde ormancılık üzerine sağlarken bugün itibariyle büyük oranda hayvancılık üzerine gerçekleştiriyor. Bunun hikayesi nedir?
Efendim, e, bunun hikayesi ormanın, Orköy'ün verdiği desteklerle köyümüzde büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Ve alan kişilerin hepsi de memnundur. E, gelişmişlerdir. İki tane büyükbaş hayvancılıkla başlayanlar şimdi, şu anda on, on beş baş, yirmi başa kadar çıkarmışlardır.
Evet. İlk hayvan girişi ne zaman gerçekleşti burada? İlk proje ne zaman yapıldı?
İlk proje bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yapılmıştır.
Sonra peyderpey gene ek destekler oldu herhalde.
Evet. E, seksen yedi yılında yapılmıştır. doksan birde, iki bin dörtte, iki bin yedi yıllarında bu yıllar arasında yapılmıştır.
Evet. Orman Bakanlığı'nın bu anlamdaki desteklerinde toplamda kaç hayvan girdi bu projeler çerçevesinde?
Toplam elli baş hayvan gerçekleşmiştir.
Evet. Bugün mesela şu anda ne, kaç tane büyükbaş var?
Bugün e, iki yüz elli baş, üç yüz baş arası büyükbaş hayvanımız var.
Bunların hepsi sağmal, süt sığırcılığı üzerine değil mi?
iki yüzü süt sığırcılığı üzerine, diğerleri de gebe düve.
Evet. Peki bunun dışında küçükbaş hayvancılık da gelişmiş bu anlamda. Buradaki adet nedir?
Aşağı yukarı bin baş, büyük küçük baş koyunculuk vardır.
Evet. Şimdi elliye yakın destek destekle, yani krediyle büyükbaş hayvan girişi oldu. Bu küçükbaş hayvan sayısını da artırdı aynı zamanda süt üzerine. Bugün itibariyle de iki yüz elli başa yakın sağmal ineğiniz var. Bu peki köyün kalkınması noktasında nasıl bir katkı gerçekleştirdi size?
Zaten köyümüz hayvancılıkla uğraşmaktadır, geçinmektedir. Katkısı çok büyük olmuştur. Aşağı yukarı yapan kişiler hepsi de memnundur.
E, İbrahim Bey, şimdi ikişer başlık hayvan desteği şeklinde gerçekleşti ama herhalde bu şekilde kalmadı diye düşünüyorum.
Evet. İki baş hayvanla başladılar. Bunu para kazandıkça hayvan sayısını artırdılar. Şu anda da bir arkadaşımız kırk başa kadar çıkardı.
Evet.
Süt peki nasıl para ediyor mu bu noktada?
Sütümüz e, sekiz yüz elli lira kilosu. Eski parayla sekiz yüz elli milyon lira. sekiz yüz elli bin lira.
iki bin on üç biraz sıkıntılı geçti genel Türkiye genelinde. Sizin açınızdan nedir?
Bizim açımızdan da aynen çok sıkıntı oldu. Saman fiyatlarının artması, yem fiyatlarının yükselmesinden dolayısıyla hayvancılıkta şu anda bu sene para kazanılmadı. E, vatandaş biraz zarar çekti.
Şimdi sizin alanınız da oldukça geniş aslında. Yem üretimi e, konusunda durum nedir?
Yem üretim, üretiminde kuru tarım yaptığımız için e, yem üretimimiz olmuyor. Sadece saman üretimimiz, arpa, buğday. Diğer tane olarak arpa, buğday.
Tane olarak.
Başka bir e, üretimimiz yok.
Yani silaj falan yapamıyor musunuz?
Sılacı dışarıdan alıyoruz.
Dışarıdan alıyorsunuz. Yani bu da tabii e, yem fiyatlarını dışarıya bağımlı hale mi getiriyor size?
Tabii yem fiyatlarını dışarıdan aldığımız için biraz da bize pahalıya mal oluyor.
Evet. Şimdi süt sığırcılığı yapan bir e, köy, iki yüz elli baş sağmal ineği olan bir köyün tabii ki mutlaka silaj üretmesi gerekiyor. Ya da silajı en uygun maliyette çözümleyebilmesi gerekiyor, değil mi?
Evet. Şimdi e, suyumuz olmuş olsa ovamızda biz de aynı sılajları, misiri ekeriz. Kendimiz üretsek biraz daha ucuza mal ederiz.
Evet. Bu konuda ne var mı bir girişiminiz? Mesela dedim ya hani süt sığırcılığı yapan bir köyde silajı kendi üretebildiği zaman ancak para kazanabilir diye düşünüyorum. Bu noktada tabii ki sulu tarım yapılmasına, sulu tarıma doğru geçiş de gerekiyor. Bu konuda bir çalışmanız var mı?
Bu konuda çalışmamız var. E, Serinhisar ilçemizin ile birlikte sulamaya başlayacağız. iki bin on dört yılında suyumuz gelecek.
Yani iki bin on dörtte siz bu anlamdaki yem sıkıntısını da çözüyor olacaksınız diye düşünebiliriz.
Biraz hafifletmiş olacağız.
İbrahim Bey, köyünüzün genel durumu nedir? Genel geçim kaynağı, yani hayvancılık tabii ki öyle. Genel nüfus özellikleri nedir? Ya da kaç kişi burada yaşıyor? Göç durumu nedir?
Köyümüz e, üç yüz on altı nüfusu vardır. iki bin yılından ne kadar göç yapılmıştır. O yıllardan bu yana göç yapılmamaktadır. Emekli olan kişiler de geriye dönük yazlık ev yapmışlardır. Yazın dört yüze kadar nüfusumuz çıkıyor. Tabii ki burada e, kalan buradaki aileler, fakir aileler biraz daha Orköy'ün desteği, yardımı olursa, bir proje daha uygulanırsa çok memnun olacağız.
Gene hayvancılık mı sizin talebiniz yani?
Tabii talebimiz hayvancılık.
Siz tabii bu konuda uzmanlaşmış da oluyorsunuz değil mi? Yani bütün alet, ekipman, tarla, tapan ya da iş bilinci anlamında hayvancılığı da öğrendiğiniz için mi gene hayvancılık diyorsunuz?
Tabii buradaki yapılacak tek iş hayvancılık. Başka tarım, e, sanayimiz olmadığı için, iş sahası olmadığı için en iyi hayvancılık.
Evet. Burası AYAZKÖY, aynı zamanda bir orman köyü. Ee, bu anlamda ormana şu anda bağımlılık durumunuz nedir?
Ormana bağımlılık durumumuzda işte e, odunundan, e, kırılan dallarından yararlanıyoruz. Diğer gibi bir bağımlılığımız yok.
Yani bir gelir kaynağı olarak değil yani temelde.
Değil. Gelir kaynağımız değil. Sadece ormanın destekleri var.
Bu tür projeler olmasaydı, yani burası şu anda hayvancılık konusunda desteklenmeseydi ne olurdu köyün durumu sizce?
Göç daha fazla olurdu ve de e, fakir aile çok olurdu.
İbrahim Bey, Orköy destekli hayvancılık projesinin dışında başka Orköy'den destek aldınız mı?
Orköy'den e, iki bin on yılında güneş enerjisi projesi destek aldık. yirmi aileye güneş enerjisi taktırdık. Ve de hepsi de çalışır durumda, hepsi de memnunlar. E, bir buçuk milyara mal oldu. E, üç yıl ödemeli. Hepsi de memnun.
Yanımızda Ayazköy'ün Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Bünyamin Turan bulunmakta. Bünyamin Bey, bu kooperatifin e, bu hayvanların desteklenmesinden sonra kuruluşu nasıl gerçekleşti? Bir ihtiyaçtan dolayı mı oldu?
Kooperatif muhakkak tabii, yani bu devlet desteklerinin e, kooperatif aracılığıyla gelmesinden dolayı kooperatifimizi o e, yedi arkadaş bir araya gelerek kurduk. iki bin beş yılında kuruluşumuzu yaptık.
E, hayvan varlığı kaçtı bu kooperatif kurulduğunda?
Kurulduğunda yüz civarı filandı. yüz hayvanımız falan vardı. Şu anda
Peki bu kooperatif kurulduktan sonra da hayvan sayısı bayağı artmış anladığım kadarıyla. Bunun nedeni nedir?
neden işte burada sütümüzün çok iyi şekilde değerlendirilmesinden dolayı, yemimizin buradan karşılanması, bundan dolayı artmıştır yani hayvan sayısı.
Şimdi kooperatifin e, sütün fiyatının iyi hale gelmesi, soğuk süt e, ve depolama sisteminin kurulması gibi bu anlamda sütün fiyatına katkısı oluyor mu?
Muhakkak tabii, yani şu anda desteklerde bile, bu süt prim desteklerinde bile yer yer fark var yani.
Süt mesela inek memesinden çıktıktan sonra ne kadar sürede bu depoya geliyor?
yirmi dakika, on beş yirmi dakika içinde Vatandaş getirir sütünü teslim eder yani.
Yani işi biter bitmez hemen geliyor buraya.
Muhakkak tabii.
Belli saatlerde mi alıyorsunuz?
Tabii sabah altı buçuk, şey yedi sekiz, akşam da beş buçuk altı buçuk.
Yani herkes sağımını ona göre yapıyor.
Muhakkak tabii. Kesinlikle. Herkes sağımını yapar. Sağım bittikten sonra sütünü getir teslim eder yani.
Burada sütün tabii belli bir kalitede üretilmesi de çok önemli, e, kalite açısından.
Hijyeni, temizliği, evet. Hijyeni, temizliği.
Bu noktada siz nasıl kontroller yapıyorsunuz?
Burada gelen sütün e, antibiyotikli olup olmadığını için numune alıyoruz. Burada numuneliklerimiz var. E, gelen sütte de şey su oranı var mı yok mu onlara bakıyoruz. Ondan sonra gözle de bir tespit yapıyoruz yani. O şekilde alıyoruz.
Buradaki görmüş olduğunuz enjektörler teste mi gidiyor?
Evet, e, yok, gerektiğinde yani herhangi bir antibiyotik çıktığında fabrika zaten bunu bizden almıyor. Kesinlikle sütümüzü antibiyotik olduğunda fabrika bırakıp gidiyor. Biz buradan numunelerle kimin yaptığını bulmaya çalışıyoruz. Yani bu şekilde bununla ilgileniyoruz yani.
Yani günlük olarak her gelen süt burada enjektöre alınıyor.
Muhakkak evet, enjektöre alıp numunesinin kontrolünü yaptırıyoruz yani ihtiyaç olduğunda. Yoksa bırakıyoruz zaten süt temizse herhangi bir sıkıntı olmadığında o zaman bırakıp döküyoruz. Tekrar ertesi gün yeni, yenisini alıyoruz yani.
Ya bu her gün yenileniyor.
Muhakkak her gün günlük kontrollerimizi alıyoruz. Akşam ve sabah olmak üzere iki sefer numune azar azar alıyoruz yani.
Şu anda ne kadar süt üretiminiz var günde bu köyde?
Şu anda bin dört yüz bin beş yüz civarında günlük. O civarda süt alıyoruz.
Yani bunu e, satış fiyatınız nedir şu anda?
Şu anda dokuz yüz on kuruş. doksan bir kuruş olarak şey geçiyor. Evet, doksan bir kuruşa satıyoruz.
Yani ortalama bin beş yüz liralık bir e, günlük para girişi var bu köye.
Evet, aşağı yukarı öyle. Evet.
Sadece süt üretiminden.
Muhakkak tabii, evet, süt üretiminden o kadar.
Bu kooperatifin peki sütü e, uygun fiyata satabilmesi, e, iyi kaliteli süt üretmesi yanında başka katkıları nelerdir?
Karşılıkları yem ihtiyacını karşılıyoruz. E, üreticinin ihtiyacı sıkıntı olduğunda da borçlanarak kredi kullanma imkanı o şekilde şey yapıyoruz yani.
Evet. Peki siz sütün e, bedellerini üreticilerinize hangi aralıklarla ödüyorsunuz?
Ayda. Her ayın onu on ikisi arasında ödeniyor.
Peki bu bölgeyle kıyaslandığında sütünüzün e, önemi nedir? Yani hani değerli mi bu bölgenin sütü?
Muhakkak tabii değerli. Yani özellikle bizim burada e, genelde kuru yağ yediği için yağ oranı yüksektir yani. Değerlidir, iyidir yani. Sütümüz iyi.
Tabii burası yayla, bin iki yüz rakımlı bir yer değil mi?
Evet, evet, muhakkak, evet, doğru.
Yayla havası. Oksijeni bol bir yer.
Muhakkak tabii. O farklı yani. Çünkü başka yerler gibi bizim burada yani şey yeşili yedirme şansımız çok fazla yok. O yüzden sütümüz çok kıymetlidir yani.
Kooperatifin kuruluşu noktasında destek aldınız mı?
Hayır, vatandaşlarımızın bir araya gelmesiyle kendi çabalarımıza kurduk. Onunla bir desteğimiz olmadı, olmadı yani.
Yani buraya yapılan Orman Bakanlığı yapmış olduğu destek hayvan boyutundaydı.
Evet, hayvan boyutunda bize e, aşağı yukarı burada on sekiz kişiye ikişer hayvan verdi. otuz altı hayvan verildi. O yönden bayağı iyi bir faydası oldu yani. Bu hayvancılığın gelişmesi konusunda çok faydası oldu.
Onlar hayvan sayısını artırdı, devamını getirdi.
Evet, evet.
E tabii burada hayvan sayısı artınca bir üretim potansiyeli oluyor süt. Bunun da değerlendirilmesi için bir kooperatif kuruldu.
Evet, doğru.
Siz de bunu da öncülük o- ettiniz diyelim.
Yani vatandaşlarımızla işte beraber, aynı arkadaşlarla beraber şey yaptık. Sağ olsunlar, kuruldu yani, o şekilde kurduk.
Peki e, kooperatifleşmemiş e, köylerimize ne önerirsiniz?
Valla kooperatifleşmesini, iyi bir şekilde kooperatiften idare edilmesini öneririz yani. Kooperatiften iyi şekilde idare edilmesi lazım. Yoksa iyi kullanılmadığı zaman çok büyük sıkıntılar oluyor yani.
Ben Ayazköy'ünden Fehmi Çağlayan. E, doksan yedide iki baş Orköy'den hayvan aldım. Baktım iyi olduğunu görünce devam ettim. Biraz daha ilave hayvan aldım. E, doksan yediden beri uğraşıyoruz. Şu an elli beş baş filan hayvanımız var. beş altı yıldır bu açık hayvancılığa geçtim, işte açık besiye. Önceden kapalıyken baya çok sıkıntılarımız oluyordu. İşçilik bakımından, efendim hastalık bakımından. Ama açık hayvana geçince hem verim yükseldi, hem işçiliği kolaylaştı. Yani bu hayvan kapalı bir alanda olsa bakmak imkansız. Yani biz bunu bir iki kişi hallediyoruz. Akşam sabah bakıyoruz. Çok memnunuz yani açık şeyden. Açık besiden memnunuz. Önceden hayvanlar kapalıyken mesela ufak tefek şeyler falan hep kapatıyordu ama içeri girdiğimiz zaman zehir gibi asit oluyordu içeride. Ama şimdi açıkta olunca hiç öyle bir sıkıntımız yok. Ondan sonra meme hastalığı yok. Oradan faydalı. Bakımı daha kolay. Buralardan çok yani şey faydasını gördük.
Orköy projesinden de çok memnunuz. Yani bunu uygulayanlara Allah razı olsun deriz. Ama iki yıldır da hayvancılıktan çok memnunuz demeyiz yani. İki yıldır baya baya bir sıkıntılarımız var. Çok aşırı derecede. Şimdi bir kilo süt satıyoruz, bir kilo yem alamayız. Bir kilo süt, bir kilo saman anca alıyor. Daha almaya da diyebiliriz yani. İki yıldır baya baya bir işe verdik yani açık verdik. Bunu e, bir çaresine bakılsa çok daha ileride güzel olur yani. Benim görüşüm bu aracılarda fark çok. Mesela biz danayı, danayı on üç buçuğa kestiriyoruz. Televizyonlarda duyuyoruz. kırk lira elli lira olduğunu söylüyorlar etin kilosunu. Bizden çıkışı on üç lira, on üç buçuk lira. Bu arada fark çok yani bu ara kapansa daha güzel olur. Madem bizden on üç buçuk liraya alıyorlar, maliyeti düşürsünler, vatandaş da ucuz yesin. Sürüm fazlalaşsın, malın değeri artsın. Şimdi başım sıkılsa da buradan iki üç tane hayvan satan desem çok zor yani. Satması çok zor. Yani mecbur zor duruma düşsen de. Şey yok yani sürüm yok. Et yüksek olduğundan. Ama bizden çıkışı on üç buçuk lira. Sütün çıkışı sekiz yüz elli lira. sekiz yüz elli kuruş. Yani arada çok fark. Bilmiyorum marketlerde bin beş yüz lira, iki bin iki liradan aşağı değildir yani sütün kilosu. Sütün maliyetini etkileyen yemin yüksek olması. Yani girdinin yüksek olması. E, silaj alıyoruz, saman alıyoruz, yem alıyoruz. Ne bileyim yani yirmi beş kilo bir süt veren inek en az on kilo yem yemesi lazım. Sonra e, bir buçuk yaşında bir dana on on iki kilo yem yemesi lazım. Bunun koyduğu et yedi yüz elli gramdır yani edindiğimiz tecrübelere <coughs> bakarsın. Yani hesap edin. on kilo yem yiyecek, yedi yüz elli gram et koyacak. Yani bunu nasıl karşılasın? Bu ancak yemi karşılıyor. Yani karşılarsa yem de bile karşılamıyor. Daha bu giden saman, silaj, bakımı, masrafımız, veteriner masrafımız çok aşırı. Kurtarmıyor yani. Şu durumda iki yıldır çok zor. Kooperatifin olması bizim için bir nimet. Sütümüzü burada sağıyoruz, alıp varıyoruz, soğutma tankına döküyoruz. Oradan da satışı sunuluyor yani kooperatifin.
Değerli izleyenler, Denizli Orman Bölgesi'ndeki gezimizi sonlandırıyoruz. Gene ormanlardaki e, turumuza devam ediyoruz. E, Ahmet Bey'e teşekkür ediyoruz bize eşlik ettiği için. Şimdi bulunduğumuz mekan gene ormanın içerisinde bir havuz. Bu havuzu ne amaçla yaptıklarını sormak istiyoruz kendisine. Evet Ahmet Bey.
Evet, e, bizim ormancılık e, faaliyetlerimizin yanında e, yaban hayatına can suyu projesi adı altında bu tür e, basit, yapılışı kolay e, havuzlar, su havuzları oluşturuyoruz. Bunları nerede oluşturuyoruz? E, su imkanı olmayan e, mevkilerde oluşturuyoruz ki bu civardaki kuşlar, böcekler, diğer yaban hayatlarının e, su ihtiyacını karşılasın diye e, bu tip e, küçük projelerle e, üç beş yüz lira e, civarında bir maliyetle özellikle kendi işçilerimizle bu tür havuzları yapıyoruz. Biz e, ormanlarda e, bugüne kadar aynı tip havuzdan e, beş yüz seksen adet yaptık. E, çok değişik yerlerde ama bunun önemli olan su olmayan, suya uzak yerlerde özellikle yapıyoruz. E, buradan e, yaban hayatı, ekosistemi dengeyi sağlayıcı, e, işte kuşlar, böcekler, e, yılanlar, e, diğer hayvanlar, tavşanlar gibi ne kadar aklınıza gelirken gelen e, hayvanlar varsa bu sudan yazları özellikle istifade ediyor. Yazın çok sıcak olan e, günlerde biz kendi e, arazözlerimizle bu üç tonluk bir e, su alıyor kapasitesi. E, Arazözlerimizle bu su, su takviye yapıyoruz. Zaten yılda bir iki kez takviye yaptık mı e, yeterli oluyor.
Bu yaban hayatının e, çoğalması ve o ekosistemin korunması orman yaşamı için neden önemli?
E, tabii ekosistemde bir denge oluşması lazım. Yaban hayatı e, her zaman için önemli. E, biz hatta bu bunlara yönelik mesela karşıdaki ağaçlarda gördüğünüz her yıl e, bir iki bin adet olmak üzere kuş yuvaları asıyoruz. Kuşların çoğalması. E, bunun yanında e, değişik bir tür, bilemiyorum, e, görü, görüyor musunuz? Bu civarda e, kuşların yemesi, yaban hayatını yemesine yönelik işte incir, e, erik gibi meyveli ağaçlar diktik. İnşallah onlar da burada meyve verince, çiçek verince arısı, işte böceği, kuşu istifade edecek. Ve bu şekilde de artacak yaban hayatı burada, doğal yaşam artacak.
Yani Orman Bakanlığı sadece ağaç bakanlığı değil ya da ağacı işleyen, fidanlandıran, ağaçlandıran değil ya da kesen değil.
E, tabii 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 biz tabii
E, bunun dışında da pek çok faaliyeti var. Bu da bunlardan bir tanesi.
hem hem ormanlarımızın devamlılığına yönelik her türlü tedbiri alıyoruz. Bu gençleştirme e, ile e, sağlayabiliyoruz. Yangınlardan korumayla sağlıyoruz. Onlarla mücadele ediyoruz. Hem de e, doğal ekosistemi e, artırma, dengeyi sağlama açısından üremeye yönelik bu türlü faaliyetlerimiz oluyor. Tabii bu Denizli Orman Bölge Müdürlüğümüzde e, bu tür e, faaliyetlerimizi tanıtıcı e, programdan dolayı sizlere, e, Yaban T V'ye çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz gün boyunca bize eşlik ettiğiniz için.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, Ormancı programı bu hafta Denizli'deydi. Denizli Orman Bölge Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz. Bize pek çok yeri gezdirdiler ve pek çok bilgileri bizimle paylaştılar ve bilgilendirdikleri için. Ormancı her hafta Türkiye'nin farklı bir ormanında, farklı bir bölgede gene ekranlarda sizinle e, buluşmaya devam edecek. Bizi her türlü soru ve görüş önerileriniz için Facebook'taki Ormancı sayfamızdan ve diğer iletişim bilgilerimizden ulaşarak bize bu anlamda paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.